Samsun Canlı Haber T V olarak Terme'deyiz. Vatandaşlara Termelilerin en sevdiği yemeği sorduk. Bakalım nasıl cevaplar aldık. Termelilerin en sevdiği yemek nedir?
En sevdiği yemek Termelilerin. Terme'nin pidesi meşhurdur. Sevdikleri su böreği severler. Her şeyi severler aslında.
Pide. Kesinlikle pide.
Pide ve tavuk ızgara.
Ben ne bileyim, tas kebabı hepsi var, türlü var. Hepsi sevilir yani.
Pide, şunu yani öyle şeyler yani. Pide gibi şeyler, türler. Paça, işkembe ama paran varsa her şeye kavuşabilirsin. Paran yoksa yiyemezsin.
En sevdiği yer pancar çorbası var. Ondan sonra pilav var, çorba var. Yani var var oğlu var yani.
Termelilerin en çok sevdiği tavuk ızgara, şadra ızgara.
Pide genelde. Pide.
Sarma dolması, lahana dolması.
Pilavdır en, en fazla yedikleri.
Terme, pide, Terme'nin pidesi meşhurdur.
Bu Terme'de sadece pide geçerli geliyor şu anda, başka yemek çeşidi yok.
En sevdiği yemek e, pidedir. Pancar yemeği, pide. Bunları sever.
Lahana çorbası bence.
Sevdiği yemek lahana dolması. Böyle Gürcü yemekleri. O şekilde.
Terme pidesi. Pancar çorbası.
Yemek mi? Tas kebabı, çorba.
Terme pidesi de.
He, terme pidesi.
Terme pidesi he.
Pidesi, Çok güzel.
Terme pidesi.
Termenin pidesi de çok güzel. Kıymalı pide.
En sevdiği yemek pilavla keşkek.